Merhaba değerli izleyiciler. Doğruluk konusunu ne kadar düşünsek, üzerinde ne kadar konuşsak, doğruluğun önemine dair bilgileri ne kadar hatırlasak, muhakkak ki değer. Çünkü doğruluk hem imanın mahiyeti hem de İslam ahlakının merkezi bir kavramıdır. Doğruluk en büyük insani değerlerden birisidir. Yaratıcı insana doğruluk diye bir cevher bahşetmiştir. Bu cevher müstesna bir niteliğe sahiptir. Ve Hak isminin bir cilvesi olarak, bir tecellisi olarak düşünülmelidir. Cenab-ı Hak, Rabbimiz haktır. Daima hakkı beyan eder. Sıdk, diğer ifadeyle doğruluk, işte hakkı dile getirmenin adıdır. Doğruluk, vakaya, gerçekliğe mutabık söz söylemek ve tavır almak anlamına gelir. Doğruluğun zıttı, yalan ve yalancılık, gerçekliğe aykırı tutum sergilemek, gerçeğe ve gerçekliğe aykırı beyanda bulunmak demektir. En büyük insani değerdir e, sıdk veya doğruluk diyoruz. Çünkü baktığımızda gerçek, inancı, ırkı anlayışı ne olursa olsun yeryüzünün her bölgesinde ve tarihin her döneminde doğruluk en önemli, en temel insani değerlerden birisi olarak addedilmiştir. Yaratırken Rabbimiz bize, bizim mayamıza, bizim varlığımıza böyle bir hakikat ekmiştir. Bu hakikati filizlendirmek lazım. Bu hakikati çürütmemek lazım. Yalan söylemek, insanın insani gerçekliğine aykırı davranmak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam genel bir ifade olarak doğrulukla alakalı şu muazzam beyanı bize tebliğ eder. Doğruluk kurtuluştur. Orijinal ifadesiyle es-sıdku necatün. Evet, doğruluk kurtuluştur. Doğru olan imana ulaşır. Doğru olan İslam ahlakına kuşanır. Doğru olan insanlar nezdinde de muhabbetle, sevgiyle karşılanır. Yalanı kim sever? Yalancıyı kim takdir eder?
Yalancılık nerede para eder? Hiçbir yer. Hiç kimse. Belli ki yaratıcının bizim varlığımıza yerleştirdiği en önemli, en temel özelliklerden, meziyetlerden, vasıflardan birisi doğru olmak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini hatırlayalım. Soruyor sahabeye. Bir mümin cimri olabilir mi? Olabilir cevabını veriyor. Olmasa daha iyi ama olabilir. Zaaf sergileyebilir mal konusunda. Pinti olabilir. Yakışmaz ama olabilir. Yine soruyor. Bir mümin korkak olabilir mi? Olmaması lazım ama o da olabilir diye cevap veriyor. Sonra dikkat çekmek için sahabeye diyor ki bir mümin yalancı olabilir mi? Yalan söyleyebilir mi? Asla buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Asla. Bir mümin yalan söyleyemez. Neden? Çünkü iman yalana, yalancılığa izin vermez. İmanla yalan bir arada durmaz. Mümin yalana başvurmaz. Menfaati için, çıkarı için bir takım maslahatlara göre kendisine göre maslahat var diyerek yalan söyleyemez. Hak neyse onu beyan eder. Her şeyi söylemeyebilir. Her şeyi söylemek zorunda da değildir. Ama söylediğini mutlaka doğru söyler. Yani meşhur sözü herkes bilir. Söylediğin doğru olmalı ama her söz her yerde ya da her doğru her yerde söylenmez. Doğruluk dendiği zaman doğruluğun açılımı var. Sözümüz doğru olmalı. Niyetimiz doğru olmalı. Kalbimiz doğru olmalı. Halimiz doğru olmalı. Davranışlarımız doğru olmalı. O yüzden Hutbe-i Şamiye'de Bediüzzaman der ki, riyakarlık yalandır, yalancılıktır. Nifak yalandır ve yalancılıktır. Dalkavukluk yalandır ve yalancılıktır. Mümin hiçbir şekilde bunlara başvurmaz. Elinden geldiği kadar hakkı, doğruyu yansıtmaya çalışır. Doğrunun aynası olmaya çalışır. Eğer Söylenmesinde mahsur gördüğü bir şey varsa onu tutabilir içinde. Bunda problem yok. O bakımdan imanın mahiyeti sıdktır ve doğruluktur. Bir temsil ile zihne yaklaştırmak gerekirse iman bütün varlığın şehadetlerini, dile getirdiği hakikatleri müminin ikrar etmesi ve bunu kalbiyle onaylamasıdır. İman budur. Varlığın dediğini tekrarlamaktır. Bütün varlık diyor ki beni var eden var. Mümin iman etmek suretiyle bunu tasdik eder. İman tasdik etmek. Dolayısıyla imanın mahiyeti doğruluk. Küfrün mahiyeti yalandır. Kiziptir. Neden? Bir kitaba bakıldığı zaman eğer birisi dese ki bu kitabın yazarı yok, bu kitap kendiliğinden rastgele yazılmıştır. Sayfalar rastgele birleştirilmiştir. Satırlar rastgele dizilmiştir. Bu en büyük yalan değil mi? O kitabın yazarına karşı en büyük bir kizip vasfı taşımaz mı? Elbette. Veya bir muazzam binaya bakan birisi bu binanın banisi, bu binanın yapıcısı yok demek büyük bir yalan değil midir? Her tuğla böyle diyen bir kimseyi reddetmez mi? Kainat, fiziki alem, evren baştan başa muazzam bir kitaptır. Dolayısıyla küfre giren birisi, inkar eden birisi varlığın bütün dile getirdiği hakikatleri üzerine örtmekte ve kapatmaktadır. Adeta bu kainat kitabının katibi yok demeye gelen korkunç bir yalana imza. Veya dünyamızdan galaksilere kadar muazzam bu varlığı banisiz, sanisiz görmektir küfür. Bundan daha büyük yalan olan olabilir mi? En küçük bir binanın bir banisi olursa, bir harfin katibi olursa bu alemin banisi, bu alem kitabının bir katibi olmaz mı? Dolayısıyla yalan küfrün mahiyetidir. İman, müminin imanının gereğidir. İmanın mahiyeti elbette sıdktır ve doğruluk. Ama aynı zamanda ahlaki bir kavramdır e, doğruluk. Bunda hiçbir şekilde şüphe yok.
Ahlaki prensiplerin en başında hangi prensip gelir denirse buraya bir numaraya doğruluğu koymak yanlış değildir. Ahlak evet sıdka dayanır, doğruluğa dayanır. Resulullah'ın bir hadisini daha hatırlıyorum bu vesileyle. Ne buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Ben size doğru olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü doğruluk insanı iyiliğe, iyilikle cennete ulaştırır. Eğer bir kimse devamlı hassasiyet göstererek doğru söylerse Allah katında doğrulardan yazılır. Sizi yalandan men ederim, men ediyorum. Zinhar yalan yaklaşmayın. Eğer yalan söylerseniz yalan kişiyi günaha, günah da cehenneme götürür. Yalan söyleyen bir kimse yalana devam ettiği için Allah katında yalancılardan yazılır. Allah göstermesin. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Allah katında doğrular arasına ismimizin yazılmasına önem vermek lazım. Rabbimiz Kur'an'da buyurur ki وَقُولُوا قَوْلًا سَد۪يدًا. Doğru söz söyleyin. Ağzınızdan hak kelam çıksın. Hilaf hakikat beyanda bulunmayın. Ve yine Rabbimiz Kur'an'da ve kûnû ma'as-sâdıkîn, doğrularla beraber olun buyuruyor. Dolayısıyla mümine yakışan doğru olmaktır. Sözüyle doğru olmaktır. Özüyle doğru olmaktır. Kendisine karşı doğru olmaktır. Aile bireylerine karşı doğru olmaktır. Toplum içine doğru olmaktır. Toplumda doğrunun hakim olması zaruridir. Ticari hayatta, iş hayatında, siyasi hayatta eğer doğruluk zedelenirse o toplum Allah korusun çürüyor demektir. O bakımdan İslam'ın doğruluğa verdiği önemi daima hatırlamaya çalışmak, en azından kendi adımıza mutlaka doğru olmaya çalışmak, doğruluktan asla taviz vermemek mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Hak bizi doğrulardan kılsın, doğrularla beraber kılsın ve bizim adımızı doğrular arasına kaydetsin.